Arkadaşlar, bugün biz Minecraft'ta bir gün geçireceğiz. Evet. Ben ilk olarak bir tane yatak, bir tane de örs koyayım. Kır. Çok güçlüyüz. Neden örs aldıysam. Evet arkadaşlar. İlk olarak size bir şey söylemek istiyorum. Neden ki bana artık kılıç mılıç, netherite kılıçlar yasak. Bende ateş boyutu 2 ve keskinlik 5 var. Ama ben bu videoda bugün bunları kullanmayacağım. Evet, şuraya saklayayım arkadaşlar. Şöyle, şöyle, şöyle koy. Tamam. Bugün çok çılgın bir video olacak. İlk defa, evet, size Minecraft videomu gösteriyorum. Evet, çok güzel. Bence siz bunu oynamanızı tavsiye ederim. Hem yaratıcı mod var hem de hayatta kalma macera modu var. İzleyici modu var. Evet, böyle bir oyun. O zaman hayatta kalmaya geçelim. Hop güm. Sonunda hayatta kalmaya geçtik. İlk olarak karakterim nasıl? Sonic Man, gözlüklü, pelerli. Ben bir erik adamım. Evet, erik adam. İş gücüne, iş başına. Evet. Şöyle şimdi. İlk olarak ağaçtan başlamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle kır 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 kır. Kır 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 kır. Tamam, şöyle kırıyoruz. Arkadaşlar, ben bu ağacı kırıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Uzun süre sonra ben huş ağacı fidanı, iki tane huş ağacı fidanı buldum. Bir tanesi şuraya, bir tanesini de şuraya dikersek. Altı tane huş ağacı kütüğümüz var. Hemen onları tahtaya çevirelim. Şöyle, şöyle alıyoruz. Şuraya koyuyoruz. Al, al, al. Tamam, 24 tane. Fazlasıyla işimize fazlasıyla görür. Şimdi alıyoruz, bir tane çalışma masası yapıyoruz. Şöyle, şöyle. Tamam. Sonra da bir tane alıyoruz. Şöyle topluyoruz. Tamam. Artık bir tane... Abo, gece olmaya başladı. Hemen yatağımın yanıma gidiyorum arkadaşlar. Neredeydi? Double jump. Of. Neden ki hiç ölmedim şu ana kadar? Güzel. Aslında şu ana kadar benim ölmem lazımdı ama ölmedim. İnek. Çekil yolumdan.
Evet arkadaşlar, konuşma şeyi yaptım, daha güzel oluyor. Yeah. Yeniden doğma yerim ayarlandı. Hemen şurada bir tane şöyle yapalım. Bize bir tane, he, bize sopa lazım. Tamam, sopa yapalım. Sopa. Şöyle. Tamam, 4 tane yeter. Şimdi bir tane balta, bir tane yok, kılıç kullanmıyorduk. Bir tane daha balta kullanalım. Kır. Wait. Kır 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 kır. Biz deri set yapamayacağız. Maalesef inekleri öldüremiyoruz. İnekler can dosttur. Size süt getirir. Haberiniz olsun. Ben bu ağacı kırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bu ağacın fidan yapraklarını şey yapmak istemedim. Hemen meşe kütüğünü çevirelim. Şöyle. Şöyle aldık. Tamam. Fazlasıyla işimize görür. Şöyle aldık. Hadi yatak, ben seni alayım bari. Ne oldu oraya? Burası neresi arkadaşlar? Bir mağara. Neyse, şöyle önceden bloklar kırayım da oraya. Oo, bir tane çubuk çıktı ağaçtan. Güzel. Tamam. Şöyle önceden indireyim de eşyaları. Hop dura. Çok küçükmüş. Aa, yok yok. Hadi görüşürük. Ben uzaklaşıyorum arkadaşlar oradan. Belki canavar <gasps> oh, yumurta. Boşmuş. İçi boşmuş. Fake attı bana. Tamam arkadaşlar, şöyle. Ya çok sıkıcı. Alıyorsun şöyle. Sıkıldım ya. Şöyle arkadaşlar, bekleyin. Birkaç dakika bekleyebilir misiniz? Bekleyin. Tamam arkadaşlar, yaratıcılığa geçtik. Ölürsek de bir şey olmaz. Evet. Evet, şimdi gezmeye başlayalım isterseniz. Ne var ne yok. Bakalım. Şöyle.
Yüzüyoruz. Çok güzel. Bu yüzmeleri benim babaannem öğretmişti. Babaanne gücü. Su. Sarmaşık gücü. Abo, ne güzel parkur yapacaktım. Neden yapamıyorum? O güzel. Şimdi ben size MLG time yapacağım. Bekleyin arkadaşlar. Hemen. Bekle. Evet arkadaşlar, uzun süreç sonucunda şöyle bir şey yaptım. İnşallah olur. Şöyle Geronimo dedik. Aldık. Şöyle zıpla. Ondan sonra MLG. MLG. MLG time. İşte MLG. Pro Baba. Pro Baba. Sü. Evet arkadaşlar, bir tane daha video sonuna geldik. Evet. Şöyle bitirdik videomuzu. Öldünüz. Atilla Mira yüksek bir yerden düşmüştür. Evet. Herkese görüşürük.